Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Harika bir oyunla geldim. Windy Woody Rüzgarlı Bir Gün oyunu. 3 yaştan itibaren bireysel ya da ailece oynayabileceğiniz gerçekten çok iyi düşünülmüş bir oyun. Benim geç tanıştığım bir oyun, yeni çıkan bir oyun diyelim. Neler yapacağız? Şimdi içerisinden şöyle zarlarımız çıkacak. Bunları yapıştırmak için yapışkanlar var. Bunlar yapışmış hali. Şöyle kartlarımız çıkacak. Hemen dizelim şuraya. Şöyle puan kartlarımız çıkıyor. Şöyle koyalım. Şöyle kartlarımız var. Çok eğlenceli. Şöyle anlatan, birçok dilde anlatan bilgi föyü var içerisinde. Ama Türkçe anlatımı da çıkıyor. Ama buna gerek kalmıyor. Çünkü FİBROİDANNE var. Size her şeyi anlatacak. Şöyle oyunumuzu koyalım. Çok keyifli bir oyun. Zorluk dereceleri olan bir oyun. Ben şöyle arada yanlış anlatmamak adına bakacağım. Şöyle labirentlerimiz var, uçurtmalarımız var, windilerimiz var. Şimdi nasıl oynanacak? Bunun bakın iki yüzeyinde de görseller var. Bir yüzeyini koyacağız buraya. Burada da uçurtmalar var. Yine iki yüzeyinde farklı uçurtmalar var. Yani oyunu ezberleme şansları yok. Oyunu nasıl diyeyim takip edememe ya da işte bu çok kolay geldi ya da çok zor geldi deme şansları yok. Çünkü çok fazla seçeneği var. Şöyle de labirent kartlarımız var. Labirent kartlarımızın şuralarında noktalar var. Her zaman noktalar aynı yöne gelecek şekilde. Bakın şu versiyonu şöyle yapayım. Siz daha rahat görün diye. Şu versiyonu daha kolay versiyon. Buna iki tane eklediğimizde biraz daha zor oluyor. Buna bir tane daha eklediğimizde daha zor oluyor. Sonra diyelim ki zorlaştırmak istiyoruz. Ya da işte oynadı, değiştirmek istiyoruz. Yön değiştiriyorsunuz. Bunu değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. Şunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Bunları değiştirebilirsiniz. Varyantları çok fazla. Yani kolaydan zora her şeyi yapabiliriz. Kolay versiyonuyla başlayalım. Size de daha rahat anlatabilmem adına. Şöyle görüleceğini düşünüyorum. Şimdi uçurtmaları koyduk. Yollarımızı koyduk. Çocuklarımız aşağıda.
Kartlarımız var. Şu uçurtma kuyrukları bizim puan kartlarımız olacak arkadaşlar. Bilene bu uçurtma kuyruklarından birer tane vereceğiz. Bir de şurada kıyafet kartlarımız var. Oyuna başlamadan önce bunları herkesin kolay ulaşabileceği şekilde 2 ve üzeri oyuncuyla oynanabilir. Sanırım 6 oyuncuya kadar ama bu tarz oyunlarda ilk etapta ben 2 maksimum 3 oyuncu diyorum. Ama anaokullarımız bunu 6 oyuncuya kadar rahatlıkla çocuklara oynatabilir. Bunun çok güzel bir özelliğinden de şimdi bahsedeceğim size. Görünür bir şekilde koyduk. 3 hatta 4 hatta 5 çeşit <laughs> oynaması var kolaydan zora. İlk basit şeklini göstereceğim. Sadece renk zarıyla oynayacaksınız. Bu çocuğu oyuna alıştırma amaçlı olacak. Evde bireysel oynadığınızda da düşünebilirsiniz. Okulda anlatmak için de düşünebilirsiniz. Zarımızı attık. Ne geldi? Kırmızı. Kırmızı uçurtmamızı gözümüzle takip ediyoruz ve hangi Woody bu uçurtmayı tutuyor onu buluyoruz. Bakıyoruz gözümüzle, elle takip yok. Üçüncü Woody bunu tuttu. Buraya sayılar da koyabilirsiniz. Çocukları sayı öğretmek amaçlı da düşünebilirsiniz. Üçüncü Woody bunu tutuyor. Bu şekilde göz takibi yaparak buluyor. Aynı zamanda hızlı okuma için de kullanılabilecek muhteşem bir oyun. Çocukların göz koordinasyonu, göz kasları geliştikçe biliyorsunuz doğru ve hızlı, yani hızlı derken okumaktan bahsetmiyorum, anlamlı, akıcı okuyorlar. Buraya geldi, kırmızı baktı. Sonra bu birinci versiyonu. Yine tek zarla oynuyoruz. Attık, sarı geldi. Sarı uçurtmayı hangi çocuk tutuyor? Gözümüzle takip ediyoruz, buluyoruz. Bu. Şimdi burada ne var? Sarı geldi. Sarı uçurtmayı çocuk tutuyor. Hangi kıyafette sarı? Hemen bakıyoruz, şapkası sarı. Gözümüzle hemen şapkasını ve atkısının giysisini alıyoruz. Bu artık oyuna başlanmış hali. Ne yaptık? Zarı attık. Sarı geldi. Gözümüzle takip ettik. Çocuğun hangi giysisi sarı? Bunu alan çocuk hemen puan kartını aldı. Koyduk. Attık. Yine kırmızı geldi. Bakıyoruz. Kırmızıyı bulduk. Bu çocuğun kırmızı geldiği için hangi giysisi kırmızı? Pantolonu kırmızı. Çocuk bunu aldı. Hemen bu çocuk aldı dedim. Puan kartını aldı. Bu bir versiyonu. Eğer çocuğun üzerinde çıkan renkte kıyafet yoksa o da şu kartı alıyor. Bu kartları sürekli geri koyuyoruz. Puan kartı alıyoruz. Devam edelim. Şimdi bunda ikinci versiyonu eksik renk versiyonu. Bunda da uçurtmada bulunmayan renkteki giysi kartını ilk alan oyuncu oluyoruz. Şöyle atıyoruz.
Şu sabit duruyor. Özür dilerim. Şu bakın uçurtmanın üstü çizgili sabit duruyor. Yine bu zarı atıyoruz. Mavi. Mavi uçurtmada olmayan rengi bulacak çocuk gözleriyle. Yeşil var, mor var, kırmızı var, sarı var, kahverengi var. Kırmızı yok. Gözleriyle bu çocuğu takip edecek. Bu uçurtma hangi çocukta? Buradaki çocukta. Peki hangi renk yoktu? Kırmızı. Çocuğun üzerindeki kıyafet hangisi kırmızı? Ayakkabı. Hemen aldı. Bakar mısınız? Müthiş düşünülmüş bir oyun. Yani acayip dikkat geliştiriyor. Çocuklarda konsantrasyon geliştiriyor. Ben de çocuklarım için kullanmaya sabırsızlanıyorum doğrusu. Şimdi bu bir versiyonuydu. Anladık değil mi? Şu sürekli sabit duracak. Bunu atıyoruz. Yine mavi geldi. Kahverengi geldi. Kahverengi uçurtmayı bulduk. Hangi çocuk tutuyor gözümüzde bulduk. Mavi, kahverengi uçurtmada hangi renk yok? Mavi renk yok. Bu çocuğun hangi giysisi mavi? Hiçbir giysisi mavi değil. Hangi kartı alıyorduk? Bu kartı alıyorduk. Evet. Düşünme becerisi, hızlı düşünme becerisi çalıştırdık. Ya mükemmel düşünülmüş bir oyun. Çok heyecanlıyım. Kurdeleler. Kurdeleler. Şöyle. Yani biz kuyruk diyelim. Uçurtmanın kuyruğu. Şimdi burada da nasıl oynuyoruz? Bu iki uçurtmayı tutan Woody'lerin aynı renkteki ortak giydiği giysi kartını gösteren ilk kişi siz olun. Attık. Mor geldi. Bir dakika, zar hangi renk, kahverengi, mor uçurtma. Zar sarı rengi gösteriyor, kahverengi. Ha. Bir dakika, toparlayacağım şimdi. Bu zor versiyonu çünkü. Diyelim ki sarıyı gösteriyor. Kahverengi ve mor uçurtmalarda sarı. Sarı geldi. Hangi uçurtmalarda sarı var? Kahverengi ve yeşil. Hemen bunu bulacak. Ortak olanı bulacak. Zarı attık. Şu sabit durdu. Sarı geldi. Hangisinde iki tane sarı var? Kahverengide ve yeşilde sarı, kurdelelerde sarı var. Ve bu kurdeleleri takip ediyor gözüyle. Hangi çocuklar bunu tutuyor? Şu iki çocuk bunları tutuyor. Sonra buna baktığında bu iki uçurtmanın iplerini takip ettiğimizde Woody'ye ulaşıyoruz. Acele edip her ikisinin de aynı renkte giydiği şeyi buluyoruz. Bunda şu ve şu neyi bulduk?
Aynı renkte giydikleri giysi şapka. Şapka ve atkı. Hemen bulduk, aldık. Bu zor versiyonu. Buna biraz ötekileri oynadıktan sonra geçin diyorum. Tekrar anlatıyorum. Bu sabit duruyor. Yeşili attık. Yeşil geldi. Ortak hangi uçurtmada yeşil var? Mavi ve kırmızı uçurtmalarda bakın. Mavi ve kırmızı uçurtmalarda kuyruklarında yeşil renkler var. Diğerlerinde yok. Bu yeşil renklerdeki, yani mavi ve kırmızı uçurtmayı bulan çocukları, tutan çocukları bulduk. Şu ikisi. Bunun aynı renk giydiği giysileri bulduk. Hemen mor giymişler bakın. Şu iki çocuk tutuyor ve üstlerindeki kıyafetler mor. Hangi kıyafetler? Bu kıyafet. Ya süper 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 bir oyun. Şimdi versiyon 4. <clears throat> Nasıl oynayacağız versiyon 4'ü? Bu biraz daha büyükler için. Şöyle atıyoruz. Bu arada buldukça puan kartlarını vermeyi unutmuyoruz. Attık. Üstünde yani neydi bu geldiğinde nasıl oynuyorduk? Yeşil geldi. Yeşil uçurtmada olmayanı buluyoruz. Ne renk yok yeşil uçurtmada? Kırmızı var, mavi var, mor var, yeşil var. Kahverengi yok. Bu uçurtmayı hangi çocuk tutuyor? Bu çocuk tutuyor. Bu çocuğun kahverengi olan giysisine şapka ve atkısı hemen aldı. Sonra attık mesela diyelim ki bu geldi. Şimdi iki zarla birlikte oynuyoruz. Tüm oyunlar toplanmış haliyle oynuyoruz. Hemen sarı renkte iki tane kuyruğunda sarı renk olan iki uçurtmayı buluyoruz. Bunları bulduk. Bunlar hangi çocuklar tutuyor? Hemen gözümle takip ediyorum. Bunu bu tutuyor, bunu bu tutuyor. <coughs> Affedersiniz. Bunların aynı renk giydiği ortak giysi var mı? <coughs> Çok özür dilerim. Atkı bereleri var. Hemen bunu alıyoruz. Bunda ezberleme şansları yok arkadaşlar. Zorlaştırabilirsiniz. Bakın şu tarafı alıyoruz. Şuradaki noktalar hep aynı yönde olacak. Biraz daha büyüdü oyun. Çocukların takip etmesi zorlaştı. Biraz daha büyüdü oyun. İlkokul seviyesine geldi. Şöyle daha da zorlaştı. Göz takibi çok önemli. İlkokula başlarken de çocuk tahtaya yazılanı görecek ve defterine geçirecek. Tahtaya yazılanı beynine atacak. Bu oyun bunlar için de çok önemli. Göz takibi yapmayı sağlayacak. Çok güzel düşünülmüş, çok kaliteli, anaokullarında kullanabileceğiniz, şöyle söyleyeyim, evde çok keyifle oynayabileceğiniz, hani ev okulu yapanlar için de çok ideal olabilecek muhteşem bir oyun.
Size de şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim sitemize özel sadece şu an ben satacağım ve çok güzel bir indirimi var. Kaçırmayın diyorum. Mutlaka edinin. Çok keyifli oynayacaksınız. 3 yaştan itibaren rahatlıkla oynayabileceğiniz bir oyun. Rüzgarlı Bir Gün oyunu, Woody'nin uçurtmaları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayın. Bu oyunu daha fazla kişi görsün, daha fazla çocuğa ulaşsın istiyorsanız paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.